Turşu suyu yapıyoruz.
beş yüz
İlk olarak kesiyoruz. Kestiğimiz turşuları şunun içine döküyoruz. İçine bu aa sinir oldum. İçine koyuyoruz. Ondan sonra içine biraz tuz, biraz dediğim çok olsun. Biraz dediğim çok olsun çünkü e, bazen şey ol, olabiliyor. Ondan sonra şuraya gelen, şimdi sizi şuraya koymam gerek. Hemen bekleyin. Bye bye. Evet. Şimdi sizi buraya koyduk. Şimdi içine ben turşu suyu koydum çünkü bizde sirke yoktu. Şırıngayla şöyle alabilirsem alıyorum. Evet, aldım. Şöyle tuttum. Turşu suyunu şöyle sıkıyorum. Şimdi tekrar aldım. Tekrar piş, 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 piş. Ondan sonra dur bekle biraz daha yapayım da. Evet. Sonra ve içinde tuz tuz gözükmüyor diyebilirsiniz. Öyle düşünürseniz tekrar biraz tuz. Ben öyle düşündüğüm için biraz daha. Şimdi kaşık getirmeyi unuttum. Şimdi getirip geliyorum. Bye bye. Evet, şimdi kaşığımı getirdim. Sizi şuraya koyuyorum. Şimdi kaşığımı alıyorum. Şöyle size, size de göstereyim. Şöyle tek elle karıştırmak biraz zor oluyor. Uy.
Şöyle. Hemen ben hemen ben karıştırıp geliyorum. Bye bye. Şimdi karıştırdığımız şu turşu lahana ne gibi bir şey. Adını hatırlamıyorum. Biliyorum ama hatırlayamadım. Şimdi seni şuraya koyalım. Sen de şuraya gir. Evet. Şimdi bunu şuraya katacağım. Ya içeriden garip garip sesler çıkıyor ama ben buraya hemen koyup geliyorum. Bye bye. O sırada benim bir şey yaparken bile şarkı söylemem. Sarışın filodacan yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Altı yaşında çocuk güzeli. Boncuk geliyor. Ya Habibin ya Resul. Hak mi anne? Ya Habi yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Aşırı güzel bir şarkı ya. Bayılıyorum. Şimdi tadına bakıyoruz. Sen şuraya. Her yer dağıldı oğlum. Gelmiyor ki. İnşallah bak minnak bir şey aldım. Şimdi deniyorum. Evet. Şimdi deniyoruz. Allah'ım inşallah güzel yapmışımdır. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım içimde bir korku var ama İnşallah o korku gerçek değildir. Ulan gelsene elime. Allah. Allah lütfen. Ya içimde bir korku var. Ben bunu yanlış yaptım. Elimi alacağım gelmiyor ya. Ben içimde bir korku var dedim ama ya. Bay bay.